Evet arkadaşlar. Yeniden hoş geldiniz.
Şimdi arkadaşlar benim beş yüz falan beş yüz beş bin altı yüz bir saniye arkadaşlar.
Part iki. Part ikiyi çekiyoruz arkadaşlar. iki bin taşı al.
Amber çıktı.
iki bin
beş bin altı yüz otuz yedi elmas pardon.
bir susun da konuşayım.
Altınım var.
Arkadaşlar iki bin taşı alabiliyoruz.
Oha!
iki bin taşı alıyorum. Arkadaşlar iki bin taş almayı oynuyorduk az önce.
Daha geç.
Bu, bunlardan bir sürü alabiliyorum.
Neyse. Arkadaşlar yani bana bak girdi bu arada. Demin Rico çıkmıştı. Şimdi tekrar Rico çıktı.
Ne?
Üç tane Rico mu oldu? Aha, birinci Rico. Rico'nun kostümü mü çıkıyor acaba? Ha. Bu oyunun da kendine yani hileleri var.
Aha. mister P.
Arkadaşlar bana bir kere gerçek, bana da baz çıktı bu arada. Bana bir keresinde gerçek hile gelmişti. Ne olmuştu biliyor musun?
Ne hilesi be?
Search çıktı ardı ardına.
Bende var.
Tamam bak şimdi e, hani şu müc- mücadele değil aslında. Kupa kasıyordum böyle durduk yere, tamam mı? Yüzlük görev tamamladım. Yüz jetonumu vermedi. İki jeton verdi.
Belki sen görmemişsindir. Bana da aynısı oldu.
Verdi.
Ben beş yüzlük
Penny çıktı arkadaşlar üst üste.
beş yüzlük görev yapmıştım. beş yüzlük görevimi vermedim.
Ben birazdan elmas alacağım şunu.
Bu ne lan?
Hı. Reklam izleyince kırk Reklam izleyince kırk tane şey kazanıyormuşsun elmas.
Nasıl? Nasıl?
Hı. Bakayım doğru mu yalan ya yalan. kırk elmas yatırıp bir şey alıyormuşsun galiba.
Kanka ko şey yeniliyorsun, dükkanı yeniliyorsun öyle.
Ha. Keşke bu gerçek Brawl Stars'a da gel.
Oha!
Stu'ya çok zaten kostüm mü vardı? Sende Stu... Oha sen Stu mu var?
Yok.
Var.
Ya yok yok, on bin kupa değil.
Arkadaşlar bir kere de şimdi şey açalım. Ne açalım? Mega.
Oha!
Ne oldu?
Ben böyle bir şey az önce otuz beş gözüktü Piper'ın.
Watch out, here I come.
Nasıl?
Ya bu oyunun işte kendine a, a, kendine göre bug'ları var.
Arkadaşlar.
Bu oyunun Supercell. Bu oyunun adı Supercell değil.
Hilesel.
Supercell değil. Hilesel.
Sen maç mı giriyorsun? Oo, bana ne çıktı? Pem. Pem de iki kere çıktı.
Bende var.
Evet, ben sende pen gördüm.
Neyse ben de bir maç gireyim.
Bana üç kere Mister P çıktı.
Hı hı. on altı kupa aldım birinci maç.
Şaka şaka. Sen de mi kupa kasıyorsun? Sen kaç kupasın?
Ben mi bekleyin bakacağım. Arkadaşlar benim elimdekini göremiyorsunuz. Bakıyorum hemen bir saniye. Ben yedi yüz yetmiş bir.
Ben görüyor ablam. Ben de bu kadar kupayım.
Tamam. Neyse ben bir el sıcak bölge gireyim. Arkadaşlar bu arada arkadan sesler için özür dileriz.
Ablam bağırıyor.
Neyse arkadaşlar şu maçı da gireyim ben de.
<laughs>
<laughs> Ben de mega kutu geldi, onu açacağım.
Arkadaşlar.
Evet, maç bitmiyor arkadaşlar. Her dakika başı dönüyor. Bu arada sadece dört şey kaldı ve son iki kupa kaldı mega kutuya.
Ya bir dur ya.
Yaşasın, mega kutu geldi. Ben açıyorum. sekiz yüz kupa oldum. Şöyle bakıyorum, bakıyorum. Evet. Büyük kutuyla mega kutu. İlk büyük küçük kutu pardon.
Aha bana şey gelmiş arkadaşlar, kutu.
Küçük kutuyu açtım. Şimdi mega kutuyu. beş yazdı ya.
Arkadaşlar kar.
Bir dakika. Sen Carl'ın kostümünü aldın.
Kalın kostümden kal gelmiyor ama.
Evet.
Ama
İşte oyunun kendine daha fazla bir şey var.
Karlım yok benim.
<laughs> Neyse. Arkadaşlar ben Brawl Pass'e bakıyorum. Ee, ben bir iki maç falan gireceğim.
Var. Bak.
Kostümünü seç.
Oha.
Ne oldu?
Bak.
Ne var? Döndüremiyor musun? <laughs> Crow değilsin sen. El Primo. El Primo kendini Crow zannetti arkadaşlar. <laughs> Uçtu. Benim acilen bir tane elmasa ihtiyacım var.
Atabilirim.
Al.
Adı neydi oyundaki?
Sena. Bunu da adı Sena arkadaşlar. Çünkü benim ben adımı Sena koyunca böyle karakter çok fazla çıkıyor. Bu da benden özenip adını Sena koydu.
Oha, benim ismim gözükmüyor. Ben de seninkisinin aynısını yaptım. Emojim gözükmüyor.
Emoji koyma.
Koydum. Bak.
Aliko sen biraz oyna.
Bak.
Tamam. Tam olabilir. Arkadaşlar ben iki dakikaya geliyorum.
Arkadaşlar.
Mesela bunun senden çok parası var.
Yo.
Kaç?
Benim parama bak, bir de onun parası.
yedi, yet, yetmiş beş, kırk beş, yetmiş. O doğru daha çok. Kıskandı hemen kutu açmayı.
Aha bana karakter. G. Kanka bana koy.
Bakalım böyle, böyle açalım. Çocuklar çekilsin çekilsin.
Arkadaşlar hemen geliyorum.
Ay ben seni yapıyorum.
Arkadaşlar. Geldik. iki yüz para harcadım yanlışlıkla.
Ne kutu mu açtı?
Hayır.
Ablam da büyük kutu açmıştı.
Mega kutu yüz tane şeyle açılıyor. Elmas. Ben büyük kutu açtım.
Şimdi bizim paramız daha çok bakayım. Bir açma bir. yedi yetmiş sekiz altmış bir
Çıkmıyor ki ya. Ay başlayacağım.
yedi o yetmiş yedi doksan dokuz.
Aha bana karakter çıktı.
Abi bizim paramız daha çok. Emin misin?
Evet.
O bel çıktı. Çok iyi. Ve yaşasın.
Bel değil.
Şimdi bana bel.
Colette. Ben de <laughs> Bel dedim ben.
Neyse arkadaşlar ben üç yüz doksan şeyi aldım.
Neyi?
Şey parayı.
Elmas bir yerlerden alamıyor muyuz?
Hı hı.
Maça giriş jeton versin. Aşağıdan çıkmıyor mu elmas?
Çıkıyor.
Aynen gel öyle yapalım.
Ama aşağıdan bayağı var.
Ama
Oha!
Ne?
otuz üçüncü kademeye bakın arkadaşlar. Şu tıkladığımızda o
Başka ne var bakalım? Başka var mı? on bu.
ama bayağı yok, biz o kadar kasamayız.
Burada da on. Burada da on.
O şuna bakın bak.
Burada da on. Bakın burada da var. altmış altıda da var. Acaba yüz lirayla mı alıyor? Bir tıklayayım ben size.
Benim param daha fazla.
yüz lirayla mı alıyor?
Benim param daha fazla senin.
Maça girelim Ensar.
Maça mı girelim? Yok ya.
Evet.
Yok ya.
Ben mega kutu açıyorum. Reklam. Senin kaç? sekiz yüz mü senin?
Evet. sekizden daha fazla.
Evde eğlenceye hazır mısın? Sen de şimdi Trendyol'dan istediğin
Arkadaşlar şu reklamlar.
Çok sinir bozucu.
Arkadaşlar biz biraz kasıp da gel.
Oo, baz.
Bende var canım.
Ne yapayım?
Ya biz biraz kasıp da gelsek. Olmaz mı?
Ben sekiz bin kupayım.
Bana ne? Ben de zaten kupa önemli değil.
Evde eğlenceye hazır mısın?
Videoyu durdurun ben.
Sen de şimdi Trendyol'dan istediğin
Biz hemen para kasıp geliyoruz.
Evet, iki bin taşı birlikte al. Arkadaşlar bana Tera geldi.
Arkadaşlar. Videoyu başlattığım gibi derim. Ben süper enderleri tamamladım arkadaşlar. Senin kaç kaç şeyin var?
Ne?
Karakterin baksana. Benim kaç var bakalım.
Bakalım ben de. Benim bir saniye giremedim. Ha, yirmi üç, yirmi yediymiş, pardon yirmi yedi.
Benim otuz, benim otuz iki.
Bana ne?
Videoda yapma bari şunu ya.
Ama sen böyle kulaklık kapatıyor.
O lazım, o lazım. Onu öyle yapma.
Niye o kulaklık köpüklen oynuyor?
Bakayım kaç para var.
on bir.
Benim bu kadar.
Olmayan çok az.
on binde açıyor.
Hayır.
Ama bana sıfır on
on dokuz binde. Ee, arkadaşlar biz biraz daha bir şey bastı.
Abi ben sana Sprout çıkarttım ha.
<laughs>
Sen bas.
Ben bastım yanlışlıkla. Ne?
Biz iki bin taş alıp geliyoruz arkadaşlar.
Evet. Hayır, birlikte alalım. Kasalım biraz para.
Açma.
Arkadaşlar biz bir tane mantık bulduk. iki bin taşa yapmayacağız. otuz taş alırsak zaten iki bin taş oluyor.
Şöyle. İşte bir sürü otuz taş alacağız. Ben almaya başladım. iki bin taş olur inşallah. Geçer de hatta. <gasps> Olmadı.
Olmadı. Kaç oldu?
sekiz yüz kırk altı.
Ben de yedi bin doksan beş.
Tekrar kasacağım.
Tekrar kasacağız. Keşke yapmasaydık.
Arkadaşlar bizim mantığımız denemeyin.
Arkadaşlar
Maçı tamam.
yapma yapma.
Ben bir maç gireceğim çünkü on üç kademeye çok az kalmış. Bir maç.
Bende de.
Girdim tamam. doksan dokuz arkadaşlar bakın. üç yüz doksan dokuz oldu. kırk olması lazım. İşte dört yüz olması lazım. Tamamdır, şimdi açabilirim. Ne gelmiş bakıyorum. Büyük kutu. Açtım.
Arkadaşlar. Dişim ağrıyor ya. Çürümüş dişim.
<laughs> Ben birkaç tane kademe atlayacağım.
Elmasım varsa.
Sen atlayacak mısın?
Kademe atlama yok.
Atlar.
Bence atlama.
Sen atlayacak mısın?
otuz üçe gerek mi? otuz üçe.
Tamam. Hadi atlayalım.
Bakayım otuz üçte ne var?
otuz üçte o binle e, şey bin tane. Hem yüz tane elmas.
Kaç elmas veriyor acaba ya?
Neyse arkadaşlar biz kademe atlamaya başlıyoruz şimdi.
Oo.
Evet başladım ben, atlıyorum.
Evet.
Aa, bir tane atlayabiliyorsun.
Keşke atlamasaydım.
Aa, atlayabiliyor musun bak. Oha! Arkadaşlar bir tane atlayın. Gördünüz mü? Bug'ı. Çok fena bir bug.
Bir tane atlayınca
Üstü açabiliyorsunuz. Arkadaşlar altı açamasanız da üstü açabiliyorsunuz. Bu.
bak değil o. Biz aldık ya Brawl Pass'ı. O yüzden oluyor. Başka atlayamıyoruz.
Oo! Benim gerçek hesabımda da var bu hesap.
Ben başka atlayamıyoruz. Bende de var.
Sen kaça geldin?
Yedi.
Atlayabiliyor musun?
Gene buradan bir tane daha aldım ben. Tövbe tövbe.
Oha buga bak.
Oha! Bende de arkadaşlar çok büyük bak.
Aha ablamda çok az kaldı.
Baga bakın baga.
Bende çok az kaldı.
Bir kere bassak yetiyor mu?
Atla. Yeter herhalde. Bas bas. Basamıyorum arkadaşlar.
Hepsini açmam lazım.
Neyse ben şunları bir açayım. Arkadaşlar bu bak çok iyiymiş. Ve ben geldim otuz üçe. Ha. Ben bitireceğim neredeyse.
Ne istiyorsan açabiliyorsun.
Evet. Arkadaşlar biz bunu önceden bilseydik şapşilikten.
Ben hep para alacağım.
Ben de bayağı ben de bayağı para birikti. Neyse ben iyice bir açayım şu kutuların hepsini ve ve ben şunu çok merak ediyorum.
Benim sende kaç oldu?
otuz üçü.
Aha!
Sen otuz üçü açtın mı?
Bak bak ablam da geldi otuz üç.
Bak ben hatta ben şöyle atlıyorum iyice bir. Evet. Şöyle şuradan yapacağım. Evet, şöyle.
Ben al geldim.
Aa, ben niye uçamıyorum?
Ben bazı da aldım.
Ben baza geldim ama
Bazı baz ikinci kez çıkıyor bana.
aa, aynen bana da. Ben de bak.
Aha. Gil.
Neyse sen geldin mi? otuz üçü açtın mı?
Evet.
Ben açıyorum otuz üçü şimdi. Açtım, bir şey olmadı.
Para geldi.
Sadece elmas, ay işte para verdi aynen.
E, elmas gelmedi.
Evet.
Benim yüz elmasım kaldı.
Benim altı. Çünkü ben bayağı bir atladım. Olsun ama iyi. İyi şeyler kazandım. Baksana benim parama. Ben gider alırım ki elmas. Bayağı bir. Arkadaşlar bu bug'ı önceden öğrenmemiz gerekiyordu.
Evet söyledim.
Neyse. Uf, daha atlayamıyorum. Bakayım açabiliyor muyum?
Bak.
Ben daha atlayabiliyorum.
Şimdi sondakini açabiliyor muyum?
Evet. Aha ben de
Ben biraz daha alayım böyle elmas. Şöyle bayağı bir aldım. Evet arkadaşlar iki yüz on altı elmasım oldu. Şimdi tekrar Brawl Pass'e girdim. Ben Brawl Pass bitireceğim. Şöyle açıyorum ben iyice bir kutuyu. Kasma operasyonu. Bu bayağı gene oldu. Neyse açalım. Benim gene altı elmasım kaldı. on altı işte. Ama iyi bak.
Aha! on altı elmas kalsa da açabiliyoruz.
Hani o kalan.
Ben şimdi
Sen kaçıncı kademedesin? kırk dört. Ablam kırk dokuz. Ama oturabilir miyiz?
Tam oturalım.
Esa.
Arkadaşlar benim şimdi ben bana ben açıkmıştı zaten.
Aha bana açtı.
Neyse arkadaşlar bu video bayağı bir uzadı. Ama kapatacağım mı?
Evet açtı. Evet.
Hayır bence. Ya ilk baş niye maça girdin? Eksi iki.
Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Bu serinin arkadaşlar bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız video like atın, kanala abone olun.
Arkadaşlar
Sizin için o kadar uğraşıyorum.
arkadaşlar şarjınız da olsun.
Lütfen.
Belki part üç gelebilir.
Evet arkadaşlar görüşürüz.